Aşkı sormayın bana. Balıkçı kız benim adım. O duyguların yedi yabancısı. Bir balıkçı teknelerde büyüdüm. Bir ayağım okulda, diğeri denizde. Arada ev işleri beni beklemede. Hiç zamanım olmadı sevilmeye, sevmeye. Hele aşk dedikleri merete. Dedim ya, ben bir balıkçı kızıyım. Bir balıkçı kasabasında, mesela Mordoğan'da veya Dalyanköy'de aşktan söz ederlerdi arada. Annemin gün toplantılarında dinlerdim pür dikkat. Nasıl aşık olunur diye. Artık ergen genç kızım ya, ben de özenirdim aşık olmaya. Göz göze bakmak sandım aşkı. Bir erkeğin bir kıza göz kırpışı veya mektuplar, şiirler yazışı. Bir de el ele tutuşurken dolaşmaktı tenhada, kaçamak. Okulda Ahmet, komşu çocuğu Samet, hangisinin gözüne bakayım derken onu da beceremedim ben. Mesela sevmeyi, sevilmeyi, duygularımca aşık olmayı, doya doya heyecanı yaşamayı beceremedim. Böyle beceriksiz, böyle bir kızım işte. Aşık olayım seveyim derken bir gün geldi kapıya kısmet. Anne, baba, amca, eş, dost. Hey kızım, tepilir mi bu kısmet? Tepilmez tepilmez tabii bu güzel kısmet. Yine balıkçı kız denize nasip. Yine bir balıkçıya kısmet. Aşkı dersen hayallere kısmet. Hayallerde düşledim, şiirlerde yaşadım. Şiirler yazdım aşka dair. Aşk gibi onu da beceremedim.
Hayallerde yaşadım. Bazen hayaller beni boğdu. Bazen ben hayalleri. Ama, ama hayat hep beni, hep beni.